Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Evet, hırkalarda ve yeleklerde kullanabileceğimiz, hatta bebek battaniyesi bile yapabileceğimiz muhteşem bir modelimiz var arkadaşlar. Çok güzel görünüyor, çok da kolay yapılışı. Hemen yakından bakalım modelimize arkadaşlar. Bakın, her haliyle çok güzel görünen bir modelimiz var. Hep birlikte bu modeli yapacağız bugün. Modelimizin ön yüzünden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka yüzünde göstermek istiyorum. Arka yüzünden ise görüntüsü bu şekilde. Evet, hazırsanız hep birlikte modelimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bugün sarıyla göstereceğim size. Evet. Modelimizi yapmadan önce arkadaşlar, ben lastiğimi hazırladım her zaman olduğu gibi. Şunu belirtmek istiyorum. Burası modelimizin arka yüzüne gelecek olan yeri, yani yeri, yani tersinden modelimizi kuracağız. Burası modelimizin ön yüzü olacak. Ben buraya kuracağım. Hangi yönü e, kullanacaksanız arkadaşlar o yönde kalmalısınız. Lastiğinizi ördükten sonra tam tersinde. Çünkü modelimiz arka yüzünden kurulacak. Hemen başlayalım dilerseniz. Evet. İlk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boş alıyorum arkadaşlar. Hemen ipi kendi önüme aldım. beş tane, bir tane ters ördüm. Bir daha göstereceğim. İlk ilmeğimi boş aldım. Yanından bir tane ters ördüm. Ve beş tane düz öreceğim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. İpimi kendi önüme alıyorum. beş tane ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimizi yine karşıya alıyoruz. beş tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kenarda kalan iki tane kenar ilmeğimiz var. Onları ise ters örüyoruz arkadaşlar. İpimiz kendi önümüzde ters olarak örüyoruz. Evet, modelimizin ilk sırası bu şekilde. Modelimizin ön yüzüne düşecek olan yeri ise burası. Modelimizin ikinci sırasındayız ve önündeyiz. Ön yüzü burası. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Yanındaki ilmeğimi ise düz olarak örüyorum. Ters ördüğümüz ilmeklerin hemen birincisini düz olarak ördüm. Şişime doladım ve ortadan üç tane ilmeğimi üç tane ilmeğimi topladım ve tek seferde bir ilmek halinde ördüm. Şişimi tekrar doladım. Kenarda kalan son ters ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ortada beş tane düz ilmeğimiz vardı. Onların tamamını düz olarak örüyoruz.
Yine ters ilmeklerimize geldik. Hemen birincisini düz olarak ördük. Şişin üzerine bir defa doladık. <clears throat> Ortadan üç tane ilmeğimi topladım ve düz olarak tek seferde çıkartıp ördüm. Şişimin üzerine tekrar doladım. Kenarda kalan üç ilmeğim var. O üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet. İkinci sırası da bu şekilde. Yine modelimin arka yüzüne geldim arkadaşlar. Üçüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz şimdi. Tamamını ters olarak yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapılmayacağı için bu sırayı hızlıca geçelim. Bütün sıramızı ters olarak örüyoruz. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Evet, üçüncü sırayı tamamladık. Hemen dördüncü sıraya geliyoruz. Dördüncü sırayı da düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Bütün e, ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Tamamını düz örüyoruz. Dördüncü sıradayız. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hemen arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzüne geldiğimizde biraz önce yaptığımız gibi bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Tamamını ters örüp çıkalım bu sıramızı da. Evet. Yüksekliğimiz tamam. üç sıra ördük. Modelimizi kurduktan sonra. Şimdi hemen yine ilk ilmeğimi boş olarak aldım. bir, iki, kenardakiyle birlikte üç tane. Hemen burada altta toplayıp üçünü bir arada aldığım ilmeklerimi gördüm. Şişime doladım ve o üç ilmeğimi tekrardan toplayıp tek seferde çıkartıyorum. Şişimin üzerine doladım. Diğer ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum.
Evet. Yine o üç ilmeğimin üstüne geldim. Şişimi doladım. O üç ilmeğimi tek seferde çıkartıyorum ve düz olarak örüyorum. Yine şişimin üzerine doladım. Kenarda kalan üç tane ilmeğimi ise düz olarak ördüm. Evet. Modelimin arka yüzüne geldim. Modelimizi tamamlamaya az bir şey kaldı. İlk ilmeğimi boşaldım. İpimi hemen kendi önüme aldım. Çünkü kenar ilmeğim iki taneydi. İpimi kendi önümden karşıya geçirdim. Ve beş tane düz örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. beş tane düz örüyoruz. İpi kendi önümüze alıyoruz ve beş tane ters örüyoruz. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. İpi yine karşıya alıyoruz ve beş tane düz örüyoruz. Modelimizin ön yüzüne ters olarak düşmeli. Kenar ilmeklerimizi ise yine ters olarak örüyoruz. Ön yüzüne düz düşsün diye. Evet. İlk modelimizi bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Hemen şimdi ikinci modelimizin kurulumuna geçeceğiz. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. Yanındaki ilmeğimi ve diğerlerini tamamen bu sıraya çıkana kadar düz örüyoruz arkadaşlar. Ortada beş tane düz ilmeğimiz var. O beş ilmeği de düz örmeye devam edeceğiz. Evet. Tamamını düz örelim ilmeklerimizin. Sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzüne geldik. Birinci modeli tamamladık ve ikinci modelin kurulumuna geçeceğiz. Hemen modelimize bakalım arkadaşlar. Bakın birincisini hemen kurduk. Bitirdik. Ve ikinci modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi hemen kenar ilmeğimi boşalıyorum. İpim kendi önümde. yedi tane, bakın beş tane modelimiz, e, kenar ilmeklerimizle birlikte yedi tane ters örüyoruz. Modelimiz beş beş diye ilerliyor arkadaşlar. Sayalım. üç, altı, bir tane daha ördüm, yedi. Hemen şimdi ipimi karşıya alıp beş tane düz örüyorum. beş tane düz. Sayacağım. bir, iki, üç, dört ve beşinci ilmeğim. İpi kendi önüme alıyorum. Yine yedi tane ters örüyorum. Modelin arka yüzündeyiz. Modelimiz arkadan kuruluyor arkadaşlar. Şu anda modelimizin ilk sırasını kurmuş bulunuyoruz. Bakın modelimizin arka sırasından ilk sırasını kurduk ve ilk sırası haroşa olarak kuruluyor. Ters olarak. Yine ipi kendi önüme aldım. Kenar ilmeklerimi ve beş tane ilmeğimi, toplamda yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Evet, yedi tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve beş tane tersimin üstüne geldim. Bir tane daha düz ördüm. Şişimin üzerine doladım. Ve üç tane ilmeğimi toplayıp tek seferde çıkarttım. İpimiz bu arada karşıda. Şişimin üzerine doladım. Diğer ilmeklerimin de tamamını düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Hemen devam edelim. Bütün ilmeklerimizi ipimiz kendi önümüzde ters olarak öreceğiz. Tamamını ters örüyoruz. Şimdi modelimizin ön yüzüne geliyoruz ve ilmeklerimizin tamamını burada düz olarak öreceğiz. Evet. Tekrar yine modelimizin arkasındayız. Bakın iki sıra yaptık. üç sıra yüksekliği için ön tarafına düzgün düşmesi, düz düşmesi için üç sıra örmemiz gerekiyor. Bir sıra daha ters öreceğiz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizi tamamlamak için üç sıraya ihtiyacımız vardı. Üçüncü sırasını ördük. Evet. Şimdi modelimizin ön yüzüne geliyoruz. İlk ilmeğimizi boş aldık. Diğer ilmeklerimizi ise düz örmeye devam ediyoruz. Evet. Şimdi aşağıda üçünü bir arada aldığımız ilmeklerimizin üstüne geldik tekrardan. Şişi üzerine doladık ve üçünü tekrardan bir arada toplayıp tek seferde çıkarttık. Yine şişin üzerine doladık ve diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet. Düz olarak ördük ve sıramızı tamamladık. Modelimizin yine arka yüzündeyiz.
Bütün ilmeklerimizi burada yedi tanesini, bütün ilmeklerimiz değil yedi tanesini kenar ilmeğimizle birlikte e, ters olarak ördük. iki, iki, dört, altı, yedi tane İpi karşıya alıyoruz ve beş tane düz örüyoruz. Modelimizin son sırası bu. beş tane düz ördük. İpi yine kendi önümüze aldık. yedi tane ters örüyoruz. Evet. İkinci modelimizde tamamladık. Bir sıra daha örelim ve modelimiz kendini göstersin arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi bu sırada düz örüyorduk. Bunu sakın unutmayalım. Bir sonraki modeli kurmak için bir sıra düz öreceğiz. Modelimiz arka yönden konuluyor. Bunu da unutmayalım. Ters sırasını arka yüzden koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdik modelimizi ve bir defa daha bakalım. Evet. Bakın çok hoş durdu. İlk önce kenarlara koyduk, daha sonra ortaya koyduk. Bir sonraki modellerimizi ise iki yan tarafa koyacağız. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Yapılışı da gördüğünüz gibi çok kolay. Bir modelimizin daha sonuna geldik. Başka modellerde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zilimizi tıklamayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.